Sen şahitsin. Düne ve yarına. Asırlardır gezdin. Yedi iklim, dört bucak. Karış karış, adım adım, atlı ya da yaya. İman varsa imkan da var dedin. Sen ki 500 senedir yaza yaza resmettin. Yeri geldi Bağdat Fatihi ile söz ettin. Toprağı vatan kılan kutlu seferleri aşkla izledin. O aşkla emin zaman ve beldelerden geçtin. Hicaz'a kadar demir yolu seren Sultan Hamid'i yad ettin. Rüzgara İstiklal türküsü söyleten Hürkuş'la Cumhuriyete umut oldun. Gittiğin yerlerde ışık oldun, geleceği müjdeledin.
Yaz ey koca seyyah. Bir asırlık hayalleri 17 seneye sığdıranları, Abdülmecid'in hayallerini suların altından tünellerle geçirenleri, Fatih'in fethini hala diri tutup bir köprü daha yapanları, Sultan Süleyman misali camiler, vakıflar kuranları, Karadeniz'e, Toroslara tüneller açanları, yaz Mustafa Kemal'in hayal ettiği gibi demir ağlarla örenleri, göğe kanat gerenleri, yaz ey koca seyyah gördüklerini, kurak coğrafyaları barajlarla ihya edenleri, doğayı yaşanabilir kılanları, hastaneleri, Enderun misali meslek eğitim kurumlarını, geçmişini bugüne ve geleceğe aktaran kültür yapılarını, sen, ben değil, biz diyenleri anlat daha nice asırlara. Senin adın Çelebi Evliya.
AK Parti.